İyi akşamlar arkadaşlar, merhaba herkese. Bu bir işe gidiş videosu değil çünkü daha henüz işe başlamadık. Daha doğrusu işte ayrılalı, yani izne ayrılalı ne kadar oldu? Bir ay falan oldu işte. Fakat Ocak on beşte restoranlar açılacak diyorlar. Biz de en geç o zaman, eğer öyle bir şey olursa H E S koduyla alınacakmış çünkü müşteriler. O zaman biz de öyle olursa en geç Ocak sonunda işe başlayabiliriz. Vallahi ben dinleniyorum. Aslında çok iyi oldu benim için. Ee, bir durumda bir değişiklik yok arkadaşlar. Sadece halimde de pek bir değişiklik yok ama biraz zayıfladım. Çünkü spor yapıyorum. Ve bir de şöyle bir şey var tabii. Ee, saçlarım geçen sene buralardaydı, sarılar. Ama şimdi artık sadece böyle uçlarda kaldı. Hiçbir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Bu arada hava çok soğuk. Ankara'ya da yılın ilk karı yağdı. Burada güzel ev videolarım geliyor. İşte yaptığım, pişirdiğim yemekler, işte çok güzel değişik görüntüler. Hepsini ekleyerek, bükleyerek sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, dikkat edin kendinize. Bu arada kalça yaptım. Kalçalarımı büyütüp belimi iyicene incelttim. Bakalım neler olacak. Bomba gibi başlayacağım yani programlara. Hepinizi çok seviyorum. Görüşeceğiz.